Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'nun dergi çekiminden fotoğrafları yayınlandı arkadaşlar. İşte bu görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Afra Saraçoğlu'nun Askı dergisinden yeni görüntüler gelmeye başladı arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın Seyran'ından, Seyroş'undan kamera arkası muhteşem dergi fotoğrafları arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere sıcak sıcağına aktarıyorum arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız doğru kanaldasınız ve hala kanala abone değilsiniz. Aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.